Sayın Genel Başkanım, Efeler Diyarı Aydın'a hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kadınıyla, erkeğiyle omuz omuza milli mücadele destanını yazan, demokrasiye gönül vermiş değerli Aydınlılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz yüz yetmiş yedi bin metrekare büyüklüğündeki bu alanı iki bin on iki yılında kamulaştırma kararı aldık. Dört yılı aşan bir mücadele sonucunda on milyon lira, on milyon liraya kamulaştırdık. Değerli Aydınlılar, sizin vergilerinizle biz bu işi yaptık. Eğer biz bu alanı kamulaştırmasaydık bugün beton yığını olacaktı. İstedik ki Aydınlıların olsun, sadece bir zümre kullanmasın, bir milyon yüz elli milyon kişinin kullandığı bir yeşil alan olsun istedik ve sizlerin desteğiyle başardık. Sağ olun, var olun. Bu parkın içinde çocuklarımız için oyun alanları, gençlerimiz için spor alanları, yürüyüş yolları, bisiklet yolları, sanat galerileri, kreş ve birçok sosyal donatı alanları oluşturduk. Hep beraber hayal ettik, birlikte planladık, birlikte karar verdik ve birlikte yaptık. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum desteğinizden dolayı. Bugün de, bugün de yüz bin metrekaresini sizlerin hizmetine sunacağız. Kent hafızamızda önemli bir yer tutan bu alanı yeniden Aydın halkına kazandırmanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Değerli Aydınlılar, bugün yine Mimar Sinan mahallemizde yaptığımız otuz bin metrekare büyüklüğünde park ve kütüphanemizin otuz altı adet altyapı tesisi, sanat yapıları ve diğer tesislerin açılışını ve temel atmalarını gerçekleştireceğiz. Bugüne kadar Büyükşehir Belediyesi olarak iki buçuk milyarı aşan yatırım yaptık. Bir bu kadar daha yatırım yapacağız. Sayın Genel Başkanım, önümüzdeki dönemde de riyasetinizle daha büyük işler yapmaya, daha çok çalışmaya, halkın emanetine sahip çıkmaya tekrar tekrar söz veriyorum.
Sayın Genel Başkanım, sizin talimatlarınızla her zaman fakir, fukara, garip gurabanın yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Uyguladığımız sosyal projelerle Aydın'da hiç kimse yatağa aç girmez, Aydın'da hiç kimse soğuktan üşümez. Bizim en büyük önceliğimiz sosyal belediyecilik. Bu hizmeti yaparken hiçbir ayrım yapmadık. Herkese adil ve eşit davrandık. Hiç kimseyi ama hiç kimseyi ötekileştirmedik. Özellikle dezavantajlı çocuklarımıza yönelik çalışmalarımız en üst noktada. Üç tane otizm merkezi açtık. Buradan bir müjde vermek istiyorum. Bir ay sonra Nazilli'de, üç ay sonra da Kuşadası'nda otizm merkezlerimiz hizmete girecektir. Hepinizin bildiği gibi Aydın ülkemizin en önemli tarım kentlerinden birisidir ve ekonomisinin yüzde ellisi de tarıma dayalıdır. Bu ekonomik koşullarda her gün artan girdi maliyetleri altında ezilen çiftçimizin her zaman yanında olduk, yanında olmaya da devam edeceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilerimize gübre, tohum, fide desteği veriyoruz. Bölgemizdeki kooperatiflerimizi destekliyoruz ve kooperatifçiliğin gelişmesi için de çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Üreticilerimize yem ve küçükbaş hayvan desteği yapıyor, yapıyoruz. Ürettikleri ürün ve canlı hayvanları değerinde satın alıp Halk Ege Et marketlerinde vatandaşlarımıza doğal, kaliteli, hijyenik ve ekonomik fiyatlarla da tüketmesini sağlıyoruz. Yani aracıları aradan çıkartıyoruz. Değerli Aydınlılar, bu zamana kadar bize vermiş olduğunuz destekten dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Minnet duygularımı ifade ediyorum. Sayın Genel Başkanım, katılımlarınızdan dolayı bizleri onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun.